Evet, merhaba çocuklar. Bugün cebirsel ifadeler konusunu işleyeceğiz. Bu cebirsel ifadeler konusu aslında ilk defa bu yıl göreceğiniz bir konu ve daha öncesinde temeli olmadığımız bir konu. O yüzden çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Özellikle bazı kavramları çok iyi öğrenmemiz lazım. Bu kavramlarımızı tek tek açıklayacağız ve bunları kullanacağız. Cebirsel ifadeler konusu 7. sınıfta ve 8. sınıfta çok karşımıza çıkacak. O yüzden temelini çok iyi öğrenmemiz gereken bir konumuz. Dikkatlice takip etmenizi istiyorum. Şimdi ilk başta cebirsel ifadeye <clears throat> olarak baktığımızda bu söylediğimiz anlam, bu kelime ne demek acaba? Önce bunun tanımını yapalım. İçinde en az bir değişken ya da bilinmeyen olan ifadelere. Bilinmeyen ne demek? Yani nasıl bilinmeyen? Biz biliyorsunuz ki sayıların yerlerini temsil edecek bir harf ya da bir sembol kullandığımızda işte bu tip ifadelere cebirsel ifade diyoruz. Mesela 5 sayısını normal hayatta kullanırken o sayının artık 5 demeyeceğiz. O sayının yerine bir şey getirdiğimizde ve o ifadenin de bir bilinmeyen olduğunu söyleyeceğiz. Yani <clears throat> işte burada belirttiğimiz gibi bakın burada tam olarak söylediğimiz gibi 5K. 5K ne demek burada? Yani şuradaki K ifadesi bir bilinmeyen oluşturuyor. Aynı şekilde A artı 4. Şimdi A artı 4 derken burada şuradaki A ifadesi bir bilinmeyen. Bu sayının ya da bu sembolün yerine bir sayı getirebiliriz. İstediğimiz sayıyı getirebiliriz ya da bizim için kullanılması gereken sayıyı getirebiliriz. Aynı şekilde bakın y eksi 5. Şuradaki y ifadesi bir bilinmeyendir. Yani biz sayıların yerine kullandığımız harf, istediğiniz harfi kullanabilirsiniz. Ve biz daha çok K, A, Y, X gibi bir kavramlarımızı kullanıyoruz. Özellikle mesela 5x, 5 çarpı x ya da x artı 2 diyoruz. Şuradaki ifademiz, x ifadesi bilinmeyenimiz olmuş oluyor. Çok sıklıkla kullanırız x ifadesini, biraz alışmamız gerekecek açıkçası. Çünkü özellikle 6. sınıfta evet bu kadar biraz basit seviyede kalacak cebirsel ifadeler ama 7. ve 8. sınıflarda çok kullanacağımız bir ifade olduğu için özellikle buradaki kavramlarımızı, harflerimizi iyi öğrenelim. Yani <clears throat> ifadelerde bilinmeyen ya da bilmediğimiz sayının yerine harf, sembol diyor. Yani bir şekil de getirebiliriz. Bakın şekili de söylemiş. Yani işte 3 artı üçgen. Şöyle bir üçgen sembolü götürebiliriz. Buradaki sembol ya da şekil de bizim bilinmeyenimiz oluyor ve şu da bir cebirsel ifadedir. Bunu da karıştırmayalım ve şu sembolün ya da şeklimizin yerine bir sayı getirebiliyoruz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi <clears throat> biz bize verilen cümlelerle ilgili cebirsel ifadeler oluşturabiliriz. Sıklıkla kullandığımız, günlük hayattan kullandığımız cümleleri cebirsel ifade olarak da aslında gösterebiliriz. Zaten hemen burada örneklerimize bakabiliriz şimdi. Karşımızda yaşımın 3 eksiği diye bir cümlemiz var. Burada yaşımı biliyor muyum ben? Bilmiyorum. Bilmediğim bir şey varsa bilinmeyen bir şeyin yerine hemen bir harf ya da bir sembol ya da bir şekil getirebiliriz. Burada y getirdik. Yaşım y olsun. 3 eksiği demek 3 azaltılmış hali. Yani 3 çıkarılmış hali. O zaman ne diyoruz? Y eksi 3 diye zaten söylemiş olduk. Bakın. Paramın 3 katının 7 fazlası diyor. Ben paramı biliyor muyum? Bilmiyorum paramı. Demek ki paramın yerine bir bilinmeyen getireceğim. Parama P dedim. Cümlenin söyleniş sırası çok çok önemli. Bakın burası en önemli kısmı. Bir cebirsel ifadeyi oluşturabilmek için öncelikle cümlenin söyleniş sırasına dikkat etmek lazım. Baktınız buraya. Paramın 7 fazlasının diyor. Önce 7 fazlasını almamız lazım. Yani 7 artırmamız gerekiyor. Ben parama P dedim. 7 fazlası P artı 7. 3 katı. Bakın 7 fazlasını aldıktan sonra 3 katı. Yani önce 7 ile topluyoruz, sonra 3 ile çarpıyoruz. O yüzden bu ifadeyi parantez içine yazıp çarpma işlemimizi yaparız. 3 çarpı P artı 7 diye yazdık. Bakın şurası parantez içinde olması çok çok önemli. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Karenin çevresi. Ya hocam çevresi, bir karenin çevresi bakın. Şöyle bir kare düşünelim hemen. Bir kenar, çevresini bulabilmek için önce bir kenar lazım. Bir kenarını bilmiyorum. Burada A demiş. Biz de A diyelim. A dedik bakın burada. Ve çevresi, bir şeyin çevresi neydi? Karenin çevresi özellikle. Dört kenarının toplamıydı. Bütün kenarlar eşit olduğuna göre bütün kenarları bakın şu şekilde söyleyebiliriz. O zaman ben şu şekilde ifade edemez miyim? 4 tane A olduğu için 4 çarpı A diye ifade ederim. Şimdi burada genellikle karıştırdığınız bir nokta var çocuklar. Özellikle bu ayrımı yapmanızı istiyorum. Şuradaki 4A ifadesiyle 4 çarpı A ifadesi. Hocam burada çarpma işlemi var ama burada direkt 4A yazdınız. Aralarında bir şey yok. Bakın çarpma işlemi burada belirttik. Evet. Ama şu şekilde belirtmediğimiz durum bile yine çarpma işlemi olduğu anlamına gelir. Buna çok dikkat edeceğiz. 4A demek aslında 4 çarpı A demek. <clears throat> Ya da mesela başka durumlarda da olabilir. 3x örnek veriyorum. 3x. Burada aslında aralarında bir çarpma işlemi olduğunu gösterir. O yüzden şuradaki 4a ile 4 çarpı a ifadesi aynı anlama geliyor. Bunu unutmayalım. Karenin alanı diyor. Aynen kareyi çizdik burada yine. Bakın. Buradaki karenin alanına baktığımızda karenin alanında aynı iki kenarını çarparak buluyorduk. A çarpı A'dan bulabiliriz. A çarpı A diye yazabiliriz. Çarpımları kare oluyor. Üslü ifadelerde görmüştük. Aynı iki ifadenin çarpımını A üssü 2 diye yazabiliyorduk. Yani A kare olarak söyleyebiliyoruz. Dikdörtgenin çevresi diyor. Bakın bu tip terimleri çok dikkatli incelememiz lazım. Bir tane de dikdörtgen oluşturdum şuraya. Çevresini istiyor. Bir kenarına A diyelim. Diğer kenarı B olmak zorunda zaten. Yani farklı bir şey olmak zorunda. Dikdörtgenin kenarlarını bilmediğim için A'ya B dedim. Yani farklı harflerle isimlendirmiş oldum. Çevresini bulurken de ne yapıyorduk biz? Şimdi karşılıklı kenarları da eşit olduğu için iki tane A var, iki tane B var. Bunların toplamı çevresini verecekti zaten. 2A artı 2B diye çevresini bulmuş olduk. Bir sayının küpü. Ya bir sayıyı biliyor muyuz biz? Hangi sayı? Bahsettiğimiz sayı hangi sayı? O sayıyı bilmediğimiz için x diyebiliriz ya da farklı bir harf de verebiliriz. Mesela x verdik. X'in küpü. Küpünden bahsettiği için bir şeyin küpü 3. kuvvet anlamına geliyordu. X küp olarak söyleyebiliriz. Bunu söyleyebiliriz. Altta yine sıralı dikkat etmemiz gereken bir cümle. Bir sayının 5 fazlasının yarısı. Önce 5 fazlasını almamız gerekiyor. Demek ki mesela sayımıza y diyelim. 5 fazlası y artı 5. Önce 5 fazlasını aldık. Yarısı dediği için bölü 2 dedik. Ve bu şekilde buradaki ifademizi oluşturmuş olduk. Yani size verilen bir cümleye göre cebirsel ifadeyi oluştururken ilk başta söyleniş sırasına bakacağız. Ve istediğiniz harfi kullanabilirsiniz, isterseniz şekilde kullanabilirsiniz. Üçgen, kare, yıldız, istediğiniz sembolü de kullanabilirsiniz. Bu şekilde cebirsel ifadeyi oluşturmuş olduk. Şimdi bu sefer de cebirsel ifadelerin karşısına uygun cümleler yazacağız. <clears throat> Bunu yazarken de bakın istediğimiz cümleyi kullanabiliriz. Sadece dikkat etmemiz gereken nokta cebirsel ifade neyi göstermiş? Neden bahsetmiş? Buna bakacağız. Bir sayının iki katı diyor. Şimdi 2x. Bakın buradaki 2x ifademizi nasıl ifade edeceğiz? X, önce x'i bir şeyle tanımlamamız lazım. Bir sayı, bilinmeyen bir şey olduğu için bir sayı diye söyleyebiliriz. Bir sayının sonra ne yapmışız? 2 ile çarptığımız için 2 katı dedik. Şöyle bir şeyle de çok karşılaşıyoruz. Bazı öğrenciler diyor ki hocam buradaki x'i biz çarpma işlemiyle karıştırıyoruz. Hayır, artık 6. sınıfta biliyorsunuz ki çarpma işlemini noktayla gösteriyoruz. Bu noktanın çarpma işlemi olduğunu unutmayın. Artık x'i bir bilinmeyen olarak daha çok sıklıkla karşılaşacağız. O yüzden buna dikkat edin. X artı 2. Yine x'i bir bilinmeyen olduğu için bir sayının iki fazlası diye ifade edebiliriz. Aynı şekilde mesela x artı y demiş. Bu sefer bakın burada iki tane farklı harfle karşılaşıyoruz. Bunları nasıl gösterebiliriz? İşte onu da Ali ile Yasemin'in yaşları toplamı. İkisini de bakın Ali de Yasemin'in yaşlarını bilmediğimiz için ikisini de x ve y ile gösterip Ali ile Yasemin'in yaşları toplamı olarak söyleyebiliriz. 20 eksi x. 20 sorudan belli adet çözünce geriye kalan soru sayısı. Bakın 20'den x'i çıkarmışız. X bilinmediği için belli adet çözünce geriye kalan soru sayısı diye bu ifadeyi göstermiş oluyoruz. Aynı şekilde bakın 3a bölü 5. Ne diyebiliriz burada? Mert'in yaşının 5'te 3'ü. Mert'in yaşını bilmediğimiz için onu A ile gösterdik. Aynı şekilde bakın şurada Mert'in yaşının 3 bölü 5 katı diye de gösterebiliyoruz. O şekilde de söyleyebiliyoruz. Yani burada Mert'in yaşı A oldu. Mert'in yaşının 5'te 3'ü ya da 3 bölü 5 katı olarak. Biliyorsunuz ki bir şeyin belli bir miktar kesrini almak demek aslında o kesirle çarpmak anlamına gelir. Buna dikkat ediyoruz çocuklar. Çünkü en önemli noktamız cümlenin söylenişi dedik. Burada da cümlenin söylenişinden hareket etmiş olduk. Şimdi bir cebirsel ifadede bilinmeyen sayıların yerine, bakın önemli bir nokta, bilinmeyen sayıların yerine kullandığımız ifadelere, hani biz bilinmeyen olarak adlandırdık ya, aslında onun bir diğer adı da değişkendir. O harflere işte değişken diyoruz. Değişken olarak adlandırdığımız bu kısımlar, yani bilinmeyen, değişken, bunların ikisi de aynı anlamı gösterir. O yüzden hani değişken neydi, acaba bilinmeyen neydi, bunu karıştırmayın. Çok dikkatlice bunu takip edin.
3x cebirsel ifadesinin değişkeni x'tir. Bakın bilinmeyenle aynı şey olduğu için burada x bilinmeyeniydi. O yüzden değişken de x. Aynı şekilde eksi 4y cebirsel ifadesinin değişkeni y'dir dediniz. Bakın yine bilinmeyen y olduğu için değişken de aynı anlamı gösterdi. A artı b artı 3 cebirsel ifadesinin iki tane değişkeni vardır. Yani iki tane bilinmeyeni vardır çocuklar. Burada iki tane bilinmeyen olduğu için iki tane aynı zamanda değişken olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunlar A ile B diye zaten göstermiş olduk. Şimdi bir cebirsel ifadede birbirinden toplanarak veya çıkarılarak ayrılmış her bir ifadeye ne diyoruz? Terim diyoruz. Ayrı ayrı gösterin. Mesela birbiriyle toplanan iki tane ifade var ya da birbiriyle çıkarılmış iki tane ifade var. Bakın çok önemli bir nokta. Terimler işaretleri ile alınır. İşaretlerine çok dikkat ediyorsunuz. Özellikle en çok karıştırdığınız nokta bu. İşareti almadan terim olarak gösteriyorsunuz. Mutlaka ama mutlaka işareti alın çocuklar. Buraya baktığımızda 5x artı 2 ifadesini gördük. Hemen şimdi o kısma tekrar gelmemiz gerekli. Şöyle bir daha buraya gelelim. Şimdi burada terim olarak bahsettiğimizde bakın 5x artı 2 dedik. Bu 5x artı 2'den şu 5x ve 2 aslında toplanmış burada. İşte bunların her biri ayrı ayrı, bakın 5x ve artı 2 işaretiyle gösterdik burada. Çünkü en çok karıştıracağımız şey bu oluyordu. 5x ve artı 2 olarak ayrı ayrı terim oldular. Eksi 3b artı 10 ifadesine baktığımızda burada yine bakın işaretlere dikkat ediyoruz. Eksi 3b bir terim, artı 10 bir terim. Ayrı ayrı bunların her birine terim diyoruz. Yine burada bakın x, eksi y, eksi 1. İşte burası da yine çok karıştırılıyor. Özellikle x bir terim, eksi y bir terim, eksi 1 de diğer bir terim olarak karşımıza çıkıyor. Buna dikkat ediyoruz. Hiç karıştırmamamız gereken noktalardan bir tanesi de bu. Şimdi bir diğer durumda şu. Bakın şuraya yazmış. Ben tekrar yazıyorum bakın. Mn artı n. Şuradaki mn çarpım durumunda olduğu için bu sadece bir terim. Bunu karıştırmıyoruz. Aynı zamanda n artı n de kendisi bir terim. Bizim en çok karıştırdığımız şey mn'nin burada ayrı ayrı bir terim, yani farklı iki terim gibi duruyor. Hayır, farklı iki değişken ama tek bir terim. Çünkü biz ne demiştik terimin açıklamasında? Toplama veya çıkarma ile ayrılacaklar. O yüzden buna çok çok dikkat ediyoruz çocuklar.
Şimdi bir de sabit terimimiz var. Sabit terim dediğimiz şey bir cebirsel ifadede yanında değişken bulunmayan, değişken olmayacak yanında. Bu ifadelere sabit terim diyoruz. Sabit terimin de belirtirken cebirsel ifadenin içinde lütfen işaretiyle almayı unutmayalım. Çünkü hep unutacağımız ya da karıştıracağımız nokta bu olacaktır. Mesela x artı 2 diye yine geçtiğimizde x artı 2 olarak belirtmiştik orada. O x artı 2'ye baktığımızda x artı 2'nin sabit terimi artı 2 olarak söylüyoruz. Çünkü burada artı 2 bakın yanında değişken olmayan bir ifade. O yüzden değişkeni olmadığı için bunun sabit terim diyoruz. Yani bilinmeyene bulunmayan, yanında bilinmeyen olmayan, değişken olmayan ifadeler sabit terimdir. X artı 2'ye baktığımızda buradaki artı 2, a eksi 5'e baktığımızda eksi 5. Bakın yine eksi, yani işaretiyle almış oluyor. Bunu da unutmuyoruz cebirsel ifadede. Yine x eksi 3y eksi 20'de eksi 20 ifadesi sabit terim olmuş oluyor çocuklar. Katsayı. Yine çok önemli bir kavramımız. Bu da değişkenin yanındaki sayıya, yani değişkenin yanındaki sayı derken <clears throat> bilinmeyenin yanındaki sayıya katsayı diyoruz. Aynı zamanda şunu da kesinlikle unutmayın. Sabit terim de bir katsayıdır. Sabit terimin de bir katsayı olduğunu kesinlikle unutmayın. Katsayıyı da alırken işaretiyle alıyoruz. Bakın hemen inceleyelim. 2a eksi 5 ifadesi var. Gördük burada. 2a'daki şu 2, eksi 5b'deki şu eksi 5. Bunların her biri ayrı ayrı katsayıdır. İşaretiyle alıyoruz. Hocam mesela şöyle bir şey karşılaştık. X artı 3. X'in burada katsayısı ne? Çocuklar burada gizli bir çarpanı vardır. O yüzden x'in katsayısı artı 1 olur. Artı 3 de burada sabit terimdir. Sabit terimin de katsayı olduğunu unutmayalım. Ve bilinmeyenin yanındaki sayının katsayı olduğunu unutmayalım. En önemli dikkat etmemiz gereken nokta bu. Benzer terim. Yine bakın benzer terimde şöyle bir ifadedir. Aynı özelliğe sahip demek aslında. Yani aynı türden, aynı cinsten olmaları demek. Bilinmeyen çeşitleri aynı olan demek. Şimdi x artı 3 cebirsel ifadesinde benzer terim yoktur. Niye yok? Çünkü sadece bir tane zaten x var. Başka x'li bir ifade olmadığı için benzer bir terimi yok. X kendisi bir terim, artı 3 de sabit terim zaten. Benzer terim olması için aynı tür değişkene sahip olması lazım. X ve Y mesela. Bunlar da benzer terim değil. Çünkü biri x, biri Y. Farklı değişkenler, farklı bilinmeyenler. Ama bakın aşağıda A artı 1 artı 3A dedi. Şu A ile 3A benzer terimdir. Neden? Çünkü buradaki A ile 3A'nın değişkeni aynıdır çocuklar. O yüzden benzer terim diyoruz. Bakın yine aşağıda, şunu da söyleyebiliriz. Hocam bunun katsayısıyla bunun katsayısı farklı. Katsayıları farklı olabilir. Değişkenleri aynı olduğu sürece hiçbir problem yok. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi son olarak cebirsel ifadelerin değerini hesaplamaya bakacağız. Bir cebirsel ifadenin değerini hesaplarken burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Bilinmeyenimizin yerine verilen sayıyı yazacağız çocuklar. Mesela bakın burada 5x eksi 7 diyor. X yerine 10 için değerini bulunuz, hesaplayın demiş. X yerine 10 yazıyoruz. X yerine 10 yazdığımızda bakın 5 çarpı, bu arada biliyorsunuz çarpma işlemi var, 10 eksi 7 diyoruz. 50'den yani 5 çarpı 10 50 eksi 7'den karşımıza 43 olarak cevabı bulabiliyoruz. Yani bize verilen sayı neyse onun değerini yazarak buluyoruz. Şimdi şöyle bir tane ifademiz var. Buna bakalım hemen. Şimdi 2c kare artı 12 ifadesinin c eşittir 5 için değerini hesaplayın. Bakın c'nin kaç olduğunu söylemiş bana. Ne yapacağım? Burada hesaplarken 2 çarpı c'nin karesi, c ne 5? 5'in karesi artı 12. Artık burada işlem önceliğinde olduğu gibi sırasıyla işlem yapacağız. 5'in karesine 25. Yanında 2 çarpanı var. 2 çarpı 25 oldu. Burası bu işlem 50 oldu. Yanında bir de artı 12 var. Topladığımızda 62 olarak zaten bulduk. Bakın sırasıyla C yerine 5 değerini yazdım. Karesini alıp 2 ile çarptım. Yani bize verilen sayıyı yerine yazıp işlemde sonucu bulacağız. Ve son olarak bu sorumuza bakıyoruz. Burada da 5 çarpı x eksi 17 diyor. Sırasıyla söylüyorum. X'in değerini vermiş. 30 için hesaplayın diyor. X'e 30 vereceğim. 30 eksi 17 parantez içine yazdık. 5 ile çarpacağız. 30'dan 17 çıkardığımızda bakın önce parantez içi 13 olacak ve 5 ile çarptığımızda 65 olarak cevabı bulacağız. Bizden değerini hesaplamayı istediğinde hangi değişkeni vermişse o sayıyı yerine yazıyoruz ve işlemi yapıp sonucu buluyoruz. Evet, bugünlük bu konumuzun anlatımı da burada bitmiştir. İyi günler diliyorum çocuklar.